Bu cümledeki öge dizilişi aşağıdaki cümlelerden hangisinin öge dizilişiyle özdeştir? Arkadaşlar söylüyor yüklem. Kim söylüyor? Araştırmacılar, özne. Neyi söylüyor? Burnun virüsün vücuda girmesi için ana yol olduğunu, bu nedenle burun karıştırmanın ellerdeki virüsü doğrudan buruna sokarak enfeksiyonu kolaylaştırabileceğini söylüyor. Arkadaşlar bu tamamen belirtili nesnedir. Evet, seçeneklerimize baktığımızda B seçeneğini inceleyelim. Belirtiyor yüklem. Kim belirtiyor? Araştırmacılar, özne. Neyi belirtiyor? Enfekte olduktan sonraki günlerde henüz semptomlar oluşmaya başlamadan önce burnu çevreleyen nemli dokularda çok fazla virüs olduğunu belirtiyor. Yine burası arkadaşlar belirtili nesnedir. Dikkat ederseniz öge dizilişi özdeştir. Doğru yanıt B.